Herkese merhaba. Hukuk Konuşur kanalıma hoş geldiniz. Videolarımı beğendiğiniz ve kanalıma abone olduğunuz için teşekkür ederim. Slaytlar için açıklamalar kısmında mail adresim var arkadaşlar. Slaytlar için oradan ulaşabilirsiniz. Ee, sonra bu video serimizin onuncu videosundayız. onuncu videomuzun konusu e, sonuç, diğer adıyla anlaşma aşaması. E, bu aşamadan iki soru bekliyorum arkadaşlar. Bu iki soruda çok büyük bir ihtimalle anlaşma belgesi ve anlaşma belgesinin icra edilmesiyle ilgili e, küçük bir ihtimal belki kapanış konuşmasından da böyle bir soru olabilir. E, bunun dışında son tutanaktan kesinlikle soru bekliyorum ama mevzuat kısmında bekliyorum arkadaşlar. Yani son tutanaktan bir belki iki soru gelir. E, burada da sorulabilir. Burada sorulmazsa mevzuat kısmında kesin sorulur diye düşünüyorum. Ee, daha önceki videolarımda bahsetmiştim ama kısaca son tutanakla anlaşma belgesinin aynı e, belgeler olmadığını, sorularda karıştırıldığı ile ilgili e, karışması durumu söz konusu olabiliyor. E, o yüzden kısaca bir aralarındaki farktan bahsedelim. Son tutanak arkadaşlar e, arabulucunun e, arabuluculuk süreciyle ilgili e, Hukuk İşleri Genel Müdürlüğü'ne e, dava şartı arabuluculukta derhal, e, iradi arabuluculukta bir en geç bir ay içerisinde ulaştırması gereken ve e, sürecin nasıl nihayetlendiğini ifade eden bir belgedir. Yine bu belgeyi arabulucu e, tarafların sayısından iki fazla düzenleyip bir tanesini bir belgeyi Hukuk İşleri Genel Müdürlüğü'ne gönderip diğerini kendisi beş yıl süreyle saklar. Anlaşma belgesi ise bir anlaşmaya varılması durumunda ve taraflar tarafından e, bu anlaşmanın yazıya dökülmesi istenirse eğer hazırlanan belgedir anlaşma belge. İşte e, borçlar hukukundaki genel hükümlere göre hazırlanan, e, oradaki şartları taşıyan, e, icra edilmesi için e, ilgili mahkemeden icra edilebilirlik şerhi alan ilam niteliğindeki belgedir arkadaşlar anlaşma belgesi de. Bu ikisi arasındaki farklara böylece e, kısaca değindikten sonra e, detaylara geçelim. Şimdi arkadaşlar hatırlarsanız müzakere aşamasında karşılıklı teklifler alındı, verildi ve bir e, anlaşmaya e, ulaşıldı. Bir anlaşmaya ulaşılmaya da bilinir arkadaşlar. Yine e, ulaşılmaması durumunda da arabulucunun sonucu verimli bir şekilde kapatması gerekir. E, tarafların en azından olumlu olan olumlu şeylerden bahsederek e, bir kapanış konuşmasıyla süreci kapatır arabulucu. Eğer ki e, anlaşılabileceğine hala bir ihtimal görüyorsa süreci devam ettirir. E, bir ihtimalin artık kalmadığı durumda e, süreci sonlandırır.
Sürecin sona ermesi arkadaşlar. <clears throat> Bunun da arkadaşlar mevzuatta yine bir e, soru değeri var. Tarafların uyuşmazlık konusunda konusu üzerinde anlaşmaları halinde süreç sona erer. Taraflara danışıldıktan sonra arabuluculuk için daha fazla çaba sarf edilmesinin gereksiz olduğunun arabulucu tarafından tespit edilmesiyle süreç sona erer. Tarafların birinin karşı tarafa veya arabulucuya faaliyetten çekildiğini bildirmesiyle süreç sona erer. Tarafların anlaşarak arabuluculuk faaliyetini sona erdirmesiyle süreç sona erer. Uyuşmazlığın arabuluculuğa elverişli olmadığının tespit edilmesi ile de süreç sona erer arkadaşlar. E, ara, taraflardan birinin ölümüyle süreç sona erer. Burada yalnız kanunla yönetmelik arasında bir küçük fark var. E, ama e, cevaplarda gelirse evet, tarafların birinin e, süreç sırasında ölümü ile de süreç sona erer diye düşüneceğiz. Süreç sona erdiğinde son tutanağı arabulucu düzenler. Son tutanak, tekrar söylüyoruz arkadaşlar, e, zaman aşımı ve hak düşürücü sürelerin yeniden başladığı e, tarihtir son tutanağın düzenlendiği tarih. O yüzden son tutanak düzenlenir. Hukuk İşleri Genel Müdürlüğü'ne e, tarafların ve arabulucunun imzasını taşıyan son tutanak Hukuk İşleri Genel Müdürlüğü'ne bir ay içinde gönderilir. Dava şartı arabuluculukta ise derhal gönderilir. Bu farka da dikkat edelim arkadaşlar. Son tutanağın hazırlanması zaruridir, mecburidir. E, taraflar son tutanağı imzalamaktan e, çekinirlerse taraflar ve tarafların vekili arabulucu kendi imzalayıp gönderir. Anlaşma belgesi ise arkadaşlar düzenlenmesi zorunlu değildir ama eğer düzenlenirse taraflarca imzalanması, e, arabulucu ve taraflarca imzalanması zorunludur. Evet, arabulucu tarafların anlaşamaması durumunda aralarındaki gerginliği yumuşatmak için onların da kabul etmesi durumunda oturumlara bir süre ara verebilir. Ee, daha sonra taraflardan tekrar bir araya gelip süreci devam ettirmeye çalışır ve sonuç olumsuz ise süreci karşılıklı saygı içinde ve taraflar arasındaki ilişki tamamen bozulmadan sona erdirmek için çaba gösterir. Yani arkadaşlar bir anlaşamama durumunda da e, süreci kazanımla kapatmaya çalışmak arabulucunun e, yapması gerekenler arasındadır. Kısmi anlaşmanın mümkün olup olmadığı değerlendirilir. Yani e, bir anlaşmazlıkla sonuçlanmasına rağmen arada böyle anlaşılan konular olabilir. Bunun değerlendirilmesi arabulucu tarafından yapılabilir, e, yapılır. Yine alternatif e, bir plan e, varsa görüşmelere devam edilir. Nereye kadar? Bir anlaşmanın tamamen mümkün olmadığı arabulucu tarafından anlaşılana kadar devam edilir, edilebilir.
Evet. Arabuluculuk sürecinin olumlu bitmesi, yani anlaşma ile bitmesi durumunda arabulucu tarafların anlaştıkları konular bir belgeye yazılabilir. Bu belgeye anlaşma belgesi denir. Anlaşma belgesi her zaman düzenlenmek zorunda değildir. Hemen orada e, yerine getirilebilecek anlaşmalar da olabilir. İşte tarafların birinin diğerinden özür dilemesi gibi e, süreç bu şekilde sonlandırılabiliyorsa e, bu anlaşma belgesine düzenlemeye gerek de kalmayabilir. E, kural olarak anlaşma belgesini taraflar düzenler ancak tarafların e, talep etmesi halinde arabulucu e, taraflara ve vekillere yardımcı olabilir. Taraflar e, arabulucunun düzenlenmesini de isteyebilirler anlaşma belgesini. Bu durumda arabulucu belgeyi hazırlayabilir. Evet. E, kapanış konuşması tıpkı açılış konuşması gibi arkadaşlar, kapanış konuşması da çok önemlidir. Anlaşmaya varılsın ya da varılmasın sonraki süreci e, olumlu bir şekilde devam ettirmek ve süreci her halükarda bir kazanımla e, kapatmak için e, bir e, kapanış konuşması arabulucu tarafından yapılır. Son tutanak arkadaşlar e, dediğimiz gibi arabulucu tarafından hazırlanması gereken e, faaliyetin sonunda tarafın anlaştıklarını ya da anlaşamadıklarını ve e, faaliyete başka sebeple sona erdiyse bu sebebi yazmak suretiyle düzenlenen tutanaktır. Tutanak arabuluculuk sürecinin sona erdiğini belgelemek için düzenlenir. Arabulucu taraflar ve vekillerince imzalanır. Vekiller imzalamaktan kaçınırsa arabulucu sebebini belirterek kendisi imzalar ya da taraflar imzalamak istemezse bunların e, bu durumda da arabulucu yine sebebini belirtip kendisi imzalar. Son tutanağa yazılacak hususlar, yani e, anlaşma, anlaşmama durumu dışındaki hususlar taraflar tarafından belirlenir. Yani temel bilgiler de içerebilir, ayrıntılı bilgiler de içerebilir. Temel bilgiler içermek durumunda e, ayrıntılı bilgilere taraflar e, burada tabi gizlilik koşulunu da düşünerek e, tarafların izin verdiği, tutanakta yer almasını istediği ölçüde bilgiler tutanakta yer alabilir. Temel bilgiler neler arkadaşlar? Tarafların kimler olduğu, uyuşmazlık konusunun ne olduğu, anlaşmaya varılıp varılamadığı bilgileri temel bilgilerdir. Evet, tutanak düzenlenirken gizlilik ilkesine dikkat etmemiz gerekiyor. İhlal edilmemesi gerekir. Arabulucu tutanak ve sonuçları konusunda taraflara gerekli açıklamalar yapar. Sürecin sona erdiği hususuyla zaman aşımının ve hak düşürücü sürelerin işlemeye devam ettiği hususlarını taraflara iletir.
Aydınlatma yükümlülüğü kapsamında bunları söyler arkadaşlar. Arabulucu faaliyetinin sona ermesi halinde faaliyete ilişkin kendisine yapılan bildirimi, tevdi edilen belgeleri ve tutanağı beş yıl süreyle saklamak zorundadır. Bunların arkadaşlar dediğim gibi son tutanaktan birden fazla soru da gelebilir. Ama büyük bir ihtimalle mevzuat kısmında gelir diye düşünüyorum. Son tutanak taraf sayısından iki fazla olarak düzenlenir. Bir ay içinde Hukuk İşleri Genel Müdürlüğü'ne gönderilir. Dava şartı arabuluculukta derhal gönderilir. Evet, anlaşma metni taraflar ve arabulucu tarafından imzalanır. Ee, dediğimiz gibi bu konuda sıkı kurallar yok ama anlaşma yazılı hale getirilmesinde öncelikle geç, ge-, gerçeklik testi yapılmasında da fayda vardır. Zayıf noktalar, ileride problem yaratabilecek konular var ise e, imkan varken bunları düzeltmek doğru olur. Anlaşma uygulanabilir olmalıdır. Anlaşma metni tarafların açıkça anlayabileceği ve onların iradelerinin doğru anlatır şekilde kaleme alınmalıdır. Anlaşma objektif kriterler kullanılmalıdır. E, metinde tarafların gerçek iradelerinin hayat bulmasının önemi büyüktür. Arabulucu metni hazırlı, hazırlanırken gerekiyorsa uzman yardımı almalar konusunda taraflara tavsiyede bulunmalıdır. Herkesin yükümlülüklerinin rahatça, rahatça bulunabilmesine dikkat edilmelidir. Her iki tarafa da belli şekilde davranma yükümlülüğü getiren hükümler diğer hükümlerin önünde yer almalıdır. Eğer şemalar ve grafikler kullanılacaksa bunlar metinle özetlenmeli ve ek olarak metne ilave edilmelidir. Varılan anlaşmanın birden farklı şekilde ifası mümkün ise bunun ne şekilde e, yapılacağı taraflara en uygun olan seçilerek belirtilmelidir. Tarafların isimleri açık ve doğru olarak metinde yer almalı. Yanlış anlaşılmalara yer vermemek için zamirlerin kullanımı en aza indirilmelidir. Kısaltma kullanırken dikkatli olmak, mümkün ise hiç kullanmamak gerekir. Metnin resmi görünmesine dikkat edilmelidir. İcra edilebilirlik şerhi için öncelikle bu belgenin cebri icraya elverişli bir içeriğe sahip olması sağlanmalıdır. Yani hukuki bir ilişkinin tespitinden ziyade taraflar arası mevcut uyuşmazlığı çözmeyi sağlayabilecek bir eda emri içermelidir. Değişiklik gerektiği zaman bunun ilgili şartların düzenlenmesi de, değişiklikle ilgili şartların düzenlenmesi de faydalı olacaktır. Anlaşma belgesinde yer alması gereken hususlar arkadaşlar. Tarafların adı, soyadı, T C kimlik numarası, ticari ünvanı ve sicil numarası ve varsa vekillerden adı, soyadı ve baro sicil numaraları. Anlaşma tarihi, anlaşma şartları, arabulucunun adı, soyadı ve imzaları.
Anlaşma belgesinin taraflar ve arabulucu tarafından imzalanması bir zorunluluktur. Evet. Ee, son tutanakta taraflar vekilleri imzalamaktan kaçınırlarsa arabulucu sebebini belirterek imzalar demiştik. Ama anlaşma belgesinde anlaşma belgesinin düzenlenmesi zorunluluk değil arkadaşlar. Tarafların ve arabulucunun imzalaması düzenlenmesi halinde zorunluluk. Son tutanağın kendisinin düzenlenmesi zorunluluk. Taraflar imzalamaktan kaçınırsa arabulucu sebebini belirterek imzalıyor. Bu ince detayların hepsinin soru değeri var arkadaşlar. Anlaşma belgesinin kaç nüsha kaç sayfa olarak hazırlanacağını da belirtilmesi faydalı olacaktır. Anlaşma belgesinin taraf sayısından bir fazla olarak düzenlenip taraflara verilmesi mümkündür. Son nüshayı arabulucu saklayabilir. Anlaşma belgesinin icra edilmesi arkadaşlar, ee, buranın da mevzuatta soru olarak gelme durumu var. Orada sorulmasa bile burada kesin sorulur. E, bağlayıcılık açısından e, arabuluculuk sonrası verilen kararın bağlayıcı olması, e, icra kabiliyetinin bulunması kanuna dayanmaktadır. Yani e, icra kabiliyeti olan bir belgedir anlaşma belgesi. Arabuluculuk süreci sonunda yapılan anlaşma belgesi ilam niteliğindedir çünkü. Arabuluculuk anlaşmaya varma konusunda bir zorlama yoktur. Bağlayıcılık açısından ise arabuluculuk sonrası verilen kararın bağlayıcı olması, yani zorla icra kabiliyetinin kurulması kanuna dayanmaktadır. İlam niteliğindeki belgeler ise İcra İflas Kanunu'nun otuz sekizinci maddesine göre ilamlar gibi icra edilir. Anlaşma belgesi ilam değildir, ilam niteliğinde belgedir. Bu özellik ona ilam hükmünün sonuçlarından sadece ilam gibi icra edilme özelliği kazandırır. İlamlar uyuşmazlık konusunda tarafları arasında kesin hüküm doğururken ilam niteliğinde belge bu sonucu doğurmaz. Tıpkı diğerleri gibi arabuluculuk sonucunda yapılan sözleşmede bir sözleşmede bulunması gereken temellerden birinin eksik olması halinde uygulanabilirliğini yitirir. Burada arkadaşlar borçlar hukuku bakımından gerekli görülen asgari koşulların arabuluculuk sonucu imzalanan sözleşmede sağlanmış olmasına dikkat ediyoruz. Diğer sözleşmelere karşı ileri sürülebilen hata, hile, tehdit gibi iddialar bu sözleşmeler içinde geçerlidir. Yani borçlar hukuku genel hükümler uygulanır burada. Tarafların birisi yapılan anlaşmanın kanuna aykırı olduğunu düşünürse anlaşmanın geçersiz olduğu iddiasıyla mahkemeye başvurabilir. Dava açılmadan önce arabuluculuğa başvurulmuşsa anlaşmanın icra edile-, edile-, edilebilirliğine ilişkin şerh verilmesi Asıl uyuşmazlık hakkındaki görev ve yetki kurallarına göre belirlenecek olan mahkemeden talep edilebilir. Davanın görülmesi sırasında arabuluculuğa başvurulması durumunda ise anlaşmanın icra edilebilirliğine ilişkin şerh verilmesi davanın görüldüğü mahkemeden talep edilebilir. Bu şerhi içeren anlaşma ilam niteliğinde bir belge sayılır. Yani bu şerhi aldığından itibaren artık ilam niteliğinde bir belge sayılıyor. İcra edilebilirlik şerhinin verilmesi çekişmesiz yargı işidir ve buna ilişkin inceleme dosya üzerinden yapılabilir. Ancak arabuluculuğa elverişli olan aile hukukuna ilişkin uyuşmazlıklarda inceleme duruşmalı olarak da yapılır. Bu incelemenin kapsamı anlaşmanın içeriğinin arabuluculuğa ve cebri icraya elverişli olup olmadığı hususları ile sınırlıdır. Bu inceleme ile amaçlanan husus arabuluculuğa elverişli olmayan konularda düzenlenecek anlaşma belgelerine icra edilebilirlik şerhinin verilmesinin önüne geçmektir. Anlaşma belgesinin icra edilebilirlik şerhi verilmesi için mahkemeye yapılacak olan başvuru ile bunun üzerine verilecek kararlara karşı ilgili tarafından istinaf yoluna gidilmesi halinde maktu harç alınır. Taraflar anlaşma belgesinin icra edilebilirlik şerhi verilmeden başka bir resmi işlemde kullanmak isterlerse damga vergisi de maktu olarak alınır. Arkadaşlar bu modülle ilgili de söyleyeceklerimiz bu kadar. Dediğim gibi anlaşma belgesinden e, iki soru bekliyorum burada. Tabii ki de son tutanağın soru değeri var. Birden fazla soru gelebilir son tutanakla ilgili ama dediğim gibi onu mevzuat kısmında bekliyorum. E, kapanış konuşmasıyla ilgili e, soru sorulabilir mi? Bilmiyorum. Yani e, zor gibi geliyor bana ama yine de e, slaytlara bir göz atarsınız. Bu aşamanın sürecin sona erdiği aşama olduğunu, e, sürecin illa anlaşmayla sona ermesinin gerekmediğini ama sürecinin anlaşmadan sona erse bile e, geleceğe dönük ilişkilerin korunduğu, e, pozitif kazanımların elde edildiği bir şekilde e, bitirileceği bir kapanış konuşmasının gerekli olduğunu bilelim. Anlaşma belgesiyle ilgili bütün detayları bilelim arkadaşlar. E, son tutanakla ilgili de dediğim gibi mevzuat kısmında yine konuşacağız. Bu videomuz da bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.